Evet arkadaşlar, bugün e, Nicea dedektör olarak biliyorsunuz Rus malı A K metal dedektörlerinin Türkiye distribütörlüğünü almış bulunmaktayız. Şu anda A K Intronic'in kutu açılış videosunu hazırlamak için karşınızdayım. A K Intronic, e, A K'nın, A K dedektörlerinin en son ürettiği son teknolojiye sahip bir cihazdır. Cihazımızın kutu içeriğinde bir adet alt şaftımız, bir adet orta şaftımız, bir adet ana ünitemiz Intronic S F T, bir adet arka şaft ve şarjlı pil yatağı olmak üzere e, lityum iyon şarjlı pille çalışan bir cihazdır. on on iki saate kadar da kullanım ömrü vardır. Bu şekilde şaftımız var. Ana ünite şu kısma takılıyor. Bir adet de A K Intronic'in on üç inç başlığı bulunmaktadır. Kutu içeriklerindeki başlıklar farklı olabiliyor. Bununla alakalı daha sonra size daha anlatımlı, daha güzel videolar hazırlayacağım.